1 liraya çay olmaz. 2 lira, 2,5 lira olsun.
Biz de çok memnunuz. Her ikisinden de memnunuz Halk Evi'nin. Yalnız çok erken kapatılıyor.
Sevgili izleyenler, Fethiye TV ekranlarında sizlerle olmaya devam ediyoruz. Fethiye halkı halk evinden memnun mu? Kafedeki fiyatlar ile halk evindeki fiyatlar arasında ne kadar fark var? Sizler için soruyoruz.
Memnunuz tabii, 1 liraya çay nerede var? Bedava, millet bak nasıl? Niye dolu bu? 8 lira orada çay, öbüründe 15 lira. Bir çay içiyoruz hiç değilse biz emekliler birer liraya. Sağ ol, teşekkür ederiz halk evine.
Süper.
Şikayetiniz yok yani.
Hiçbir şikayetimiz yok. Çok güzel.
Temiz, güzel, arkadaşlar değiliz. Ha, buralı sayılırız, yeni taşındık, 2 yıl oldu. Çok memnunuz. Çalışanlar ayrı bir iyiler.
Halk evinden memnun musunuz?
Memnunuz. Belediye reisimizden Allah razı olsun diyelim.
Millet bahçesi açılacağına her yerde halk evleri açılsın ki böyle yerlerde hep turistlerin fiyatları geçerli oluyor. Bizim mali bütçemiz de bu yerler diğer yerlere yetmediği için burası bizim için çok uygun. Şu anda iktidarın vermiş olduğu, kiralamış olduğu yerlerde içtiğimiz çay 5 lira 10 lira. Artık yeter diyoruz yani. Burada bir çay bir yeri kurtarıyorsa demek ki her yerde kurtarabilir. Saygılar sunuyorum.
Biz de çok memnunuz. Her ikisinden de memnunuz Halk Evi'nin. Yalnız çok erken kapatılıyor. 9.30'da orası kapatılıyor. Saat 10.30'da burası kapatılıyor.
Biraz daha saatin
Azıcık daha uzamasını istiyoruz yani.
En azından yazın yani. En azından yazın 10, 11 olmalı. Çünkü saat ancak 9'da hava serinliyor ve biz geliyoruz kapanmış. Olmuyor.
Fiyatlardan falan memnunsunuz.
Onlardan çok memnunuz. Onlardan hiç bahsetmiyorum zaten.
Çalış'a da açılmasını istiyoruz. Çalış mevkiine de açılmasını istiyoruz.
Çalış'tan buraya mı geliyorsunuz?
Yani biz yürüyüş yaptığımızda burada oturmayı yeğliyoruz tabii ki. Hem fiyatlarından hem atmosferinden hem de merkezde olmasından memnunuz. Ama Çalış'a da olursa memnun oluruz.
Çok çok memnunuz.
Buralı mısınız?
Fethiyeliyim. Doğma büyüme Fethiyeli.
Her zaman geliyor musunuz?
Aşağı yukarı. Aşağı yukarı. Bizim yayla işlerimiz oluyor, sahil işlerimiz oluyor ama boş müsait olduğum zaman geliyoruz.
Memnunuz da eksikleri var. 1 liraya çay olmaz. 2 lira, 2,5 lira olsun. 1 liraya da ipini koparan buraya geliyor.
Memnun değilim.
Memnun değilim. Pahalansın gelmezler bak. Şurada bir tane Fethiyeli yok.
Hepsi yabancı mı?
Hepsi yabancı dışarıdan. Bir de bir Fethiye'yi beğenmiyorlar. Kim veriyor buraya buranın adresini? Kovalıyorum gelmiyor.
Ben öyle diyorum. Aa, Fethiye şöyle. Neye geldin o zaman? Hadi gittin yere. O zaman da susuyor.
Siz memnun musunuz halk evinden?
Ne? Memnunuz kızım. Bak o benim evim.
Tuzla Mahallesi'nde. Oradan atlıyorum belediyenin arabasına doğru buraya geliyor. 1 lira çay.
Fiyatlardan da memnunsunuz.
Tabii onun için geliyor zaten. Öteye gidip de 5 lira vermektense burada 1 lira veririz. Allah razı olsun.
Gene de beğenmiyorlar. Ben beğeniyorum, az geliyor. Biraz arttırsınlar. Arttırsınlar, arttırsınlar. Hep yabancılar geliyor ya. Hiç geliyor, bir de beğenmiyorlar.
Ben memnunum ama fiyatlar iyi değil. Çünkü çok düşük, çay falan çok ucuz.
Yükselmesini mi talep
Yükselmesini talep ederim. Çünkü olmayan gelmesin. Türkiye'nin şartları böyle. Bana göre
Abi ne diyorsunuz?
Çok güzel. Allah razı olsun.
Burada çalışan kişilere bir para ödeniyor mu? En azından 5500 lira asgari ücret ödüyor belediye. Belki fazlası var. Nasıl çıkacak bu para? Parası olmayan zaten yazılıyor orada. Parası olan da biraz harcasın. Fazla sıkı olmak iyi değildir. Mezara giderken kimse imama parayı basıyorlar ama şeye ver. İmam okudu mu 300-400 koyuyorsun ama burada 1 liranın lafını ediyorsun, olmaz.
Ben tam aradığım gibi memnunum.
Yani ilk defa geldim, o yüzden bir şey diyemeyeceğim.
Fiyatları uygun buldun mu?
Bilmiyorum ki. Fiyatlarını da bilmiyorum. 1 lira mı? Yani burası güzel. Gayet sakin şu an.
Çok memnunuz. İyi ki var. Sık sık da geliyoruz arkadaşımla beraber. Ziyaret ediyoruz. Çok memnunuz.
Siz memnun musunuz?
Teşekkür ederim. Fethiye'liyiz. Her hafta gelmeye çalışıyoruz. Bazen daha çok geliyoruz. Memnunuz.
Memnunuz kızım, kaç seneden beri geliyoruz.
Anlamıyorum.
Sürekli geliyorsunuz.
Sürekli geliyoruz biz. Senelerden beri geliriz. Çok da memnunuz.
Memnunuz.
İlk defa mı geliyorsunuz?
Yani ikinci geliyoruz, memnunuz. Dörtte biri memnun olmayacak hiçbir şey yok ki. O zaman niye buradayız?
Hayır, herkes memnun ama Fethiye'li sorduğu zaman memnun değiliz diyorlar.
Ama genel olaraktan herkes memnun
Bak bunlar istisna, bak bu aile, bu grup istisna bana göre. Ben hiç daha ilk defa duyuyorum ki Fethiye güzel, memnunuz dediklerini.
Genelde kötü diyorlar mı diyorsun?
Beğenmiyorlar. Niye beğenmiyorlar?